Bastım.
Buongiorno a tutti. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün J J ile beraber. Ben Michele.
Ben de J J.
Bugün J J bir içerik çekeceğiz. İçeriğimizin adı Chaby'ye ünlü olduğumuzu kanıtlama.
<laughs> Tamam.
Senin kanalında gördüm, bir tane yapmışsın.
Evet.
İnternette kendimi arattım, bir sürü de şey çıkmış.
Evet.
Kendiminkini yapacaktım. Sonra tek yapmak istemedim.
Tamam.
Yani tek yapınca böyle biraz şey ne olur falan diye. Dedim ki senle beraber bakalım.
Belki belki benden görmüşsün. Yani çünkü ben okuyorum ya, kendim hakkında okuyorum. Biraz değişik hissettim açıkçası.
Ya biraz cringe.
Cringe cringe oldum.
Ne?
Bak, başkaları yaptığını gördüm.
Dedi.
Sonra ben de yapayım. Zaten e, şey karantina, evdeyiz, hiçbir e, yere gitmiyoruz. Yapayım dedim. Sonra cringe oldum yaparken. Ama
İşte şimdi beraber cringe olacağız. <laughs> Yani yine olacağız cringe büyük ihtimal. Ama bu sefer beraber olacağız.
abi bir daha iyi yani.
Sence ne çıkacak?
Bir, şunu bekliyorum. İnşallah çıkar. Şey, hani e, insanlar seni arıyorlar. Hani e, şey, dizi var ya, senin büyüklüğünü hali arıyorlar ama bambaşka insanlar fotoğrafları oluyor.
Evet. Biliyorsun o hikayeyi.
<laughs> Biliyorum. Onu görmek istiyorum.
Bakalım. Instagram'da benim altı yüz yedi yüz takipçim vardı.
Hı.
Sadece. Sonra o ne diyor? Biliyorsun o ne diyor'yu.
Hı hı.
Beni sihirli annem Kerem'in büyüklük hali diye yaptı ama beni koymadı.
Hı hı. Ama
Dolayısıyla ben aslında internette başka bir adamım. Bir de benim ismim zor ya.
Michele Cedolin.
Arkadaşlar isim kısaltma önerisi varsa sizlerden bu videoyu izlerken böyle yazılabilir bir halde bunu yapmamız lazım. Chaby'nin mesela ismi, orijinal ismi Chaby Han değil ya.
Ehe.
Çok avantajlı.
Ama yani onun ismi de çok zor bak. Biz doğru düzgün yapamıyoruz senelerdir.
İşte benimki mesela Michele kimse yazamıyor. Hep yanlış yazıyorlar. Ondan da çıkmıyor. Bence ondan zaten. Yoksa bir milyon.
Ondan. <laughs> Şimdi abi nasıl yapıyoruz biz bunu?
<laughs> Sen benim ismimi yazabiliyor musun?
Ben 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 aratıyorum.
Merak ediyorum. Adım soyadım. Düzgün yazabilecek misin? İlk, ilk test bu.
Tabii la. Tamam.
Go. Direkt çıktı. Demek ki aramışsın daha önce beni.
Tabii.
Hadi bakalım.
Ee,
Michel Morrone.
Mich- Michele yazalım. Pardon. Michele
<laughs> Cedolin.
Cedolin.
Bak. Ne yapmışlar ilk başta? Yaş, kim, ekşi var, ailesi, Galatasaray Üniversitesi kaç yaşında?
Sihirli Annem. Bak. <clears throat> Sihirli Annem ilk başta gelmesini beklerdim ama neyse. Niye Milan?
Bu en çok aranan sırasına göre mi bu?
Ya hemen hemen öyle.
Galiba.
Yani en çok ara, aranan şeyler ilk tab çıkar.
Tamam.
Aratma sebeplerinin ilk çıkması
Aranızda yaşımı aratmış olan varsa lütfen yazın. Niye arattınız mı?
bence şeyle alakalı. Hani senin çocukluğunu halini gördüler ya.
Ha, birkaç yaşında.
Acaba şu an ne kadar evet büyümüş ves- vesaire.
Kaç yaşında? Ne yapıyor?
Tamam mı? Peki. Ekşi. Şimdi abicim burada kesin güzel şeyler vardır. Hadi bakayım. Sihirli annemin Kerem'i, Ceren'li, <laughs> Ceren'in sevgilisi olan üç Y B T'nin yüzde elli Türk yüzde elli İtalyan olanı Galatasaraylı, Galatasaray Üniversitesi Endüstri Mühendisliği. Bak bu biliyor, ben bilmiyorum.
Çok iyi. Biliyorsun biliyorsun.
Mezunu, mezunu ve şu anda araştırma görevlisi. Abi ne yaptı bu ha?
C V'mi yazmış.
Wikipedia. doksan iki doğumlu, sevimli ve iyi kalpli bir adam. O Chaby Han'dan dışında kendi kanalında da videolar çekiyor. Sohbeti insanı bağlayan bir yapısı var. İtalyan yüzündesi yüzdesini de görmek dileğiyle.
<laughs> Alay ediyor benimle. Diyor ki yani İtalyan yüzdesini de görelim.
<laughs> Yeah.
Hep Türk gibi.
Evet, hep Türk.
Neyse.
Yani senin İtalyan tarafı nereden göreceğiz abicim? Ne oldu da?
Makarna falan yaptım. Olmaz mı? Sayılmaz mı?
Klasik.
Makarna yaptım, pizza yaptım.
Oğlum ben de makarna yapıyorum. İtalyan olacak mıyım?
Aa, Afrika'nın makarnası meşhur ama. Yok mu? Kenya'da bir makarna falan.
Tamam tamam.
Cidden mesela bunu merak et. Muz mu diyeceksin yine?
Yok.
Mesela Chaby'nin pirinci var, benim makarnam var ya.
Tamam. Bak bizim pilavımız var.
Ha, pilavınız var.
Şimdi Türkçesi, Türkçe'de pilav deniyor ya. Biz pilav diye bir yemek var. P I L A U.
Aa,
Pirinçten ama baharatlar var, et var, e, bezelye var, başka başka karışımlar var.
karışık.
Onun adı pilav.
Pilav. Sihirli Annemin kıvırcık Kerem'i sempatik halleriyle kendini izletiyor ama Metin değil.
Metin derken?
İşte Metin beni karıştırdıkları kişi.
Yaptığı her esprinden sonra otuz iki <laughs>
Nefret ediyor benden.
Bu sen ya. Sırıtarak etrafındaki insanları bakan ve onları da gülmesini bekleyen <laughs> çok affedersin İtalyan kişi. Burgazadalı olduğunu yönünde de söylentiler var. Bana kalırsa tipik bir Sivaslı. Hiç Sivaslı tipin yok abi. Ben daha Sivaslıyım.
Ben Trabzonlu falan olabilirim ama Sivas'ta hiç olmam.
Ne Sivas? Alakası yok. Sen...
Biz laikiz. Laik değilim. Bu çok uzun yazmış.
Dedim ha. Ee?
Bu beni seviyor herhalde.
Vay be.
Bu bayağı izlemiş bizi çünkü. Demiş ki kendi açı, kendi adıyla açtığı YouTube kanalı olan İtalyan asıllı İstanbul'un eski Levanten ailelerinden bir akademisyen YouTuber. Levanten ne demek biliyor musun?
Bak. Biliyorum biliyorum. Bak seni nasıl tanıttı bile yani. Ona yani ailesinden.
Ben seksen video çektim. Kendimi böyle tanıtamadım. <laughs> Adam bir cümleyle çok güzel, bunu kullanacağım ben.
Oğlum benim ekside niye beni böyle tanıtmıyorsunuz ya?
Seni çok kıyıyorlar mı?
Ben, ben yok. Ee, güzel yazdılar da tanıtım olarak bak iki, birinci adam Wikipedia sayfası gibi yazmış.
Evet evet.
Öyle.
C V gibi çıkmış.
Neyse güzel. Her evin dışarıdan çaktırmazsa da bir çatlak ablası var galiba. Bu evin çatlak mensubu da Gabriela. <laughs>
YouTube'la ilgili en sevdiğim şey sadece beni tanımıyorlar.
He. Gabriela'yı, Daniela'yı.
Kardeşlerimi de tanıyorlar. Onları da yavaş yavaş takip ediyorlar.
Aha.
En, en hoşuma giden kısmı bu zaten.
Güzel güzel. Aa, kendisinin Canan Karatay taklidine çok güldüm. Ne yaptın ki?
Beğendiği Gabriela'nın taklitlerinden bahsediyor.
Aa o tamam.
Gabriela'nın şeyinden bahsediyor. Daniela akıllı güzel, Elia ise muzip demiş. Doğru demiş.
Pratik ama kaymayı yiyen küçük oğlanı. <laughs> Her birinin yeri ayrı ve tatlı. Dostlukları daim olsun.
Amin.
Amin.
Thank you.
<clears throat>
Esprileri, geyik anlayışı, güzel, gülüyoruz, eğleniyoruz da o çok ayrı. Ben bu adamın olaya bakış açısına en çok da kendini çok rahat ve anlaşılır bir şekilde ifade edebilmesine hayranım demiş.
Bak bu konuda katılıyorum. Benim en çok zorlandığım şey mesela İngilizceye gelirse çatır çutur, Somalice'ye gelirse Türk, Türkçe'ye gelince bazen kendimi ifade edemiyorum.
Evet.
Millet hep şey der. Türkçen çok güzel, Türkçen çok, aksan falan bıdı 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 derler. Aksan falan bıdı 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 derler. Ama bazen kafamdaki şey sen anladıysa tam olarak söylemek istediğim sana söyleyemedim. Anlatabiliyor muyum? Ama sen bunu çok iyi yapabiliyorsun.
Anladım mı?
Doğru kardeş.
Teşekkür ettim.
İmreniyorum.
Yine bak cringe oldum biraz. <laughs> Oluyor.
Tamam tamam.
Böyle kötü yazıları okumak daha eğlenceli.
Okey. O değil, aynı metro çıkışında Çağlar Çorumlu'yu da görmüştüm.
Ha, metrobüste karşılaştım biriyle. Selamlaştık falan filan.
Hı?
Şansa bak yani ekşi sözlük yazarı çıkmış. Yazısı gelmiş.
Çorumlu'yu da görmüştü. O herhalde Çorum, evet Amir'in geldiği gün olabilir.
Amiri mi? Çağlar Çorumlu Çorumlu Amir mi?
Ben yani başka hangi Çorumlu? Ben başka bir Çorumlu'yu tanımıyorum ki.
Bence <laughs> Çağlar Çorumlu başka biri olabilir. Biz tanımıyoruz ama ekranda gözüktü.
Ben evet.
Biz görmedik şu sahneyi.
Özür dileriz.
<laughs> Ailesiyle çektiği videolar çok güzel. Uzun süredir aile ortamından uzak yaşayan bana çok iyi geliyor.
Bana çok iyi geliyor videolarını izlemesi.
Özellikle benim videoları kimler seyrediyor biliyor musun?
Hı.
Böyle yurt dışında okuyan, Çalışan, kardeşlerini özleyen kişiler orada kendi kardeşleriyle olan ilişkilerini hatırladığı için <laughs> gurbetçiler çok izliyor.
Ha. Ha. Gurbette ha? Evet. Ben de yani bana da hatırlatıyor. Çünkü biz de çok kalabalık bir aileydik. Okey.
Of, bu çok kaymış bana. Neyse.
Devşirme sevdamızın modern versiyonu. Hiç de adına dikkat etmemiş
Şimdi izlerken.
derken Anadolu çocuğu kalmadı da mı bunu oynattı? <laughs> Tabii medya sektörü hep gayrimeşruler, gayri, tamam sen okusana.
Tabii medya sektörü hep gayrimüslimlerin elinde olduğundan bunun gibi
Müslümana değil, Hristiyanlara veya Jes Mohlo gibi Yahudilere para kazandırıyor yapımcılar. Bu ne zaman yazıldı?
adı mizah seviyesi fazla olan yazar.
Daha yeni. Ya onun kafasında bazı insanlar var, e, başkalarının başarılı olmasına engel oluyor. Bunları başarı ettiriyor mu? Ne, o kafasında bir şey söylemiş.
Diyor ki sadece işte abi ne diyeyim şimdi ben buna?
Boş ver.
<laughs> Ben buna cevap vermem. Kimdir?
Michele Cedolini kimdir?
Kimdir?
Sen kimsin? Bunlar çıkacak, aynı şey, şeyler çıkacak da.
YouTube.
Sen anlatacaksın mı bize?
Aa, o ne diyor?
Mesela.
Bak bak bak, in aşağı.
Hı.
Bunlar benim şey hesaplarım. Diğer sosyal medya hesaplarım.
Tamam. O ne diyor?
O ne diyor? Haber yapmış benim.
Tamam. Bunu merak ediyorum kardeş.
Bir şey daha bakabilir miyiz sonra? O ne diyor? Chaby haber yapmış mı? Onu da merak ediyorum.
Tamam, hemen ardından bakacağız.
<laughs> Bütün derdim bu.
Ha, yapmamış mı?
<laughs> Yapmamışsa
<laughs> Sen daha öncesin. <laughs> Tamam. Aa, Sihirli Annem'de Ceren'in sevgilisi olan kıvırcık Kerem Michele Cedolin değişimi ve başarılarla dolu hayatı.
aşkım benim.
doksan dokuz bin okunma. Vay be.
Ciddi misin? Çok iyi be.
Hmm, burada gösteriyor. Neredesin burada?
<laughs> Resmini koymamış.
Ulan resim var, sen yoksun.
Benim hakkımda yazmış, resmimi koymamış.
Tamam. Aa, ne? Geldik resme.
Aa bak, çocuk oyuncular son aylarda haberleri sık sık konu oluyor.
Hı.
Fakat aralarında pek konuşulmayan bir çocuk oyuncu var. Bakalım hatırlayacak mısın?
Diyecek misiniz? Bahsettiğimiz çocuk oyuncu Ceren'in kıvırcık aşkı Kerem.
Aşkından verem olmuş Kerem.
Az çekmedi bu çocuk tipik abi rollerini kasan Cem'den. Cem şey sana şey bullying yap.
Bak, bullying yapıyor.
<laughs>
Ama abi işte yani ben de kız abisiyim. Ben de yapardım belki.
Abi bu saça ne oldu?
Nazar.
Tek kelime. Nazar.
Nazar.
Yok ya, genetik biraz.
Genetik. Baban var mı?
Babam çok iyi. Dayılarken. Dayım sağ olsun diyorum. Bu saçın adı dayım sağ olsun.
Yani.
Dayı annenin kardeşi erkek.
Yok, onu biliyorum. Onu sana kaydı.
Mira, genetik var ya kod.
Tamam, ona babanın saçının hepsi var mı?
Çok iyi babamın saçı. Hepsi var.
Aha.
Ya.
Aha, şimdi anladım.
Babam alay ediyor bizde.
Bak babamın buraya kadar. Benim de gidecek de şu an yavaş yavaş başladı. Sen görebiliyor musun?
Oğlum sen... Oo gitmiş bitmiş gitmiş. J J'in milimetreleri gitmiş. Çok üzüldüm. <laughs> İnşallah tük.
Ama gidecek, gidiyor zaten, görüyorum.
Hiçbir şey yok ya, saçmalama.
Fena. Bak, düzgün bak. Buralara.
Hii, huu, üç tane daha düştü.
Tamam tamam.
<laughs> Saçmalama lan.
Ama doğru. <laughs> Neyse. <laughs> Tamam, devam.
Allah.
<clears throat> Ceren'le tanıştık. Eee, Ceren'le taşındıkları için tatlı. Okusan. <laughs>
Ceren'le taşındıkları için tatlı mı tatlış aşkları bitmişti.
Ha.
İşte o günden beri göremedik onu.
İşte o günden sonra.
Şimdi ise gayet iyi bir kariyeri olan yakışıklı bir bey demiş.
Evet.
Çünkü ben diziden taşınarak ayrıldım. Sonra bunu seninle beraber çekmiştik galiba.
Ha. Ha.
Kıvırcık Kerem, Michele Cedolin, işte İstanbul'a göç etmiş doksan iki yılında İstanbul'da doğmuş, hem İtalyan hem Türk vatandaşı.
Ha. Bu iyi oldu bak. Seni bulmuşlar sonunda.
Insta- Instagram'dan almışlar.
Eskiden başka insan koyuyorlardı.
Bak sen çekmişsin.
E bu, bunu bir açıklar mısın? <laughs> Ne oluyor lan?
Burada ayağıma basıyor zürafa.
Gerçek zürafa değil.
Yok be.
Gerçeklerini istiyorsan bize gel. Bizim oraya.
Ama ben geçen gün bir haber okudum, çok üzüldüm. Siz de beyaz beyaz şey mi öldürdüler?
Ha, beyaz, evet, annesi ve çocuğu.
Niye abi? Satıyorlar mı?
Şöyle, evet, satılıyor. Ve genelde yurt dışına çıkıyorlar.
Eti mi satılıyor?
Yok, eti değil. İşte um, e, onun işte dişi, iki tane, bir tane.
Beyaz zürafayı öldürdüler Kenya'da. Soyu tükenmekte olan bir cins.
Evet, çok üzücü şeyler. İşte onun kemiği, dişini, e, kuyruğunu satılıyor şans getirecek diye. Yurt dışına genellikle e, Asya taraflarına satılıyor. Orada müşteriler var.
Hmm. Voodoo'cular yani.
Yani çok üzücü bir şey. Ben ağlayacaktım ya.
Geri zekalılar.
<clears throat> Yani o beyazları bir daha görmemizi çok zor. Bembeyaz zürafa bu arada. Devam ediyoruz. Anıtkabir'de böyle iyi bir kariyere sahip olan Cedolin'in videolarını izlerken egosuz ve alçak bak. Bazıları bazıları alçak gönül diyor, bazıları egosuz diyor.
Doğru mu bu? Egolu diyor.
Ne olacak?
Egosuz ve alçak gönüllü aynı şey. Egolu pardon.
Yok, ben onu demiyorum. Bu sen egosuz alçak gönüllü diyor.
Bazısı da şımarık diyor.
Ama eks, eks, eksiğde okuduğumuz götü kalkmış <laughs> bir herif.
Ne yaparsan yap derler.
Ha.
İyi de derler, kötü de derler. Çok takmayacağım.
Chabyhan'ın YouTube kanalında üç Y bir T programında görüyoruz onu. Mutlaka bir göz atın derim. Aynen öyle. Bunu yazan kim ise güzel yazmış. Evet, o ne diyor editörü? Aburoski.
Teşekkür ederim. Ben kocaman kalpler yollarım.
Bence güzel oldu yani. E, evet.
Açıklayıcı.
Kimdir? Ailesi. Buna basıyorum. Ne çıkacak? Evet, ailenle alakalı.
Bütün videolar çıkıyor zaten. Bizim, çünkü benim bütün kanalım aile videolarıyla dolu. Kardeşler mutfakta olsun.
He ya, müzik söylüyorsunuz, yemek yapıyorsunuz, parmaklar kesiyorsunuz.
Her şeyi yapıyoruz abi. <laughs> Evet, çünkü parmak kazası var.
<laughs>
Merak ya, başka bir şey.
Dur.
Ha bak, son haberler nokta com çıkıyor abi.
Aa. Bu ne lan böyle? Bu ne fotoğrafı? Sürekli seninle dalga geçtiğimiz şey. Yan bakmalar. Dur bir saniye, ben bu video görmedim.
Bunu ben çektim.
Görmedim ben bu video. Bilmiyorum.
Bu benim ilk videolarımdan. Aç istiyorsan biraz.
Ha, ondan. Bu video ben bilmiyorum ha.
Hatta o kadar kötüydü ki telefonla çektim, mikrofon da yok. Üstüne montaj yaptım sesi.
Buongiorno a tutti, kanalıma hoş geldiniz. Ben Michele Cedolin.
Biz burada tanışıyoruz.
Evet evet, ben YouTube açtığımda zaten tanışıyorduk. Bu benim ilkokul yıllarımı anlatır.
Evet ama ama bu video nedense hiç hiç görmedim. Aa.
Eğitim hayatında ilgi soranlar olmuş.
Gördün mü? <laughs> Ağzı kesinlikle oturtamadım. <laughs> Kamera sallanıyor falan, her şey kayıp.
Ses kaydı. Bir de bir de tam böyle bir ne, ne söyleyeyim? Kamerayla alakası olmayan.
Senin ilk videolarına bakarız istersen.
Ama biraz
<laughs>
Chaby,
Ha.
Ata, bak,
Bu Türkçe öğretirken öğrettikleri ilk kelime. Tömer'de öğretmediler mi?
J J, ılık, süt,
Hı hı.
<laughs> Eğleniyorum işte abi.
iç, Louis, sen
Niye?
Niye süt içiyorum ben?
dur.
Seni bir kere seni e, kiminle karıştırıyorlar?
Hı.
Yani bak, bu insandan yüzünden, bu çocuktan dolayı az takipçim var. Doğru düzgün bulsaydılar seni şu an fazla takipçi olurdu. Anlatmak istedim an anladın?
Al.
Şimdi kardeşim ben sana bir şey söyleyeyim mi?
İlk haber böyle çıktı.
Tamam, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu arkadaşın yüzünden az takipçim var. Doğru düzgün adam koysaydılar şu an.
Instagram yanında mı? Dur. Şuradan girebiliyor muyum?
Nereden? Benim Instagram mı? Şu arkadaşın mı?
Merak ettim. Az takipçim var da bu arkadaşın ne kadar var? Belki daha çok var. Hazır mısın?
Evet.
Ha.
Üzüldüm biraz.
İşte onu diyorum bak.
Gördüm çünkü orada.
İşte onu diyorum.
Mavi tıkı var. Mavi tıkı var. Kim bu?
Bak bu arkadaş yüzünden az takipçim var. Yanlış adam koymuşlar, yanlış adamı takip ettiler.
Onun suçu yok. <laughs> Haberi yapan yüzünden. Adam ne yapsın? Adam da ben olmak istemiyor ki.
Ama yani nasıl oldu da adam geliyor seni bununla karıştırıyor.
Ne be?
Ben ona neyse.
Kendi resimleri de yok ki. Ama gerçek ya, organik bak.
Adam o kadar yakışıklı ki kendi fotoğrafını koymuyor. YouTube'da millet seni merak ediyor, tamam mı? Aratıyorlar bir şeyler. Ben bu işi nasıl öğrendim ya kendimi yaparken? Bak şunların cevaplarını bize verir misin ya abi?
Sihirli annem. Okey, biliyoruz.
Çok konuştuk.
Soru cevap. Soru cevapları yaptık zaten.
Soru cevap video yapmasın.
Bir sü- kanalda üç tane soru cevap videosu var kardeşlerimle yaptığım.
Hı. Ha.
Orada Instagram'dan soruları topluyoruz ve yapıyoruz.
Evet.
En kötü kısmı, şimdi soru cevap videosu çekiyorum.
Hı.
Soru soruyorsun. Kaç yaşında? Nerede okudu? Ya bunları zaten bir araştır. Böyle ilginç sorular olsa o içerikler çok daha güzel olur. Bu videonun altında yorumlarda ilginç sorularınızı sorarsanız daha önce yanıtlamadığımız olan onları cevaplayalım.
Yani evet, benim en sevmediğim sorular şu. En sevdiğin yemek. En bilmem neyin yemek. Benim yok ki öyle şeyler zaten.
Bir de ne gereksiz yani.
Ama yani ne yapacaksın? <laughs>
Daha böyle enteresan sorular, hoş sorular olması lazım.
Değil mi? Senin kariyerle alakalı ne bileyim. Aa, evet.
Benim karıyla alakalı.
Kariyer.
<laughs> Tamam.
<laughs> Ne yaptın Michele? Tamam. Aileler yarışıyor. Ka-
Yarışmaya katıldık ailecek. on kişi katıldık. beş kişi bir takım, beş kişi bir takım.
Bence o gün o ekip en büyük en
Çok mutlu oldu. Hatta bu yarışma YouTube kanalında en çok izlenen bölümlerden biri oldu.
Aha.
üç yüz küsür bölümde.
Çünkü abi aksiyon yani ekran aksiyon dolu, nereye bakacağımı ben şaşırıyorum.
Vallahi biz de şaşırdık.
Kimin?
Sonra bak TEDx konuşmasına gitmişler.
Tamam. Çok güzel oldu ama gelemedik maalesef.
İtalyanca videoları var.
Evet.
Niye İtalyanca yazmışlar? İtalya diye herhalde İtalyanca yazmışlar.
Tamam.
Galatasaray Üniversitesi'ni biliyorlar. Kelime oyununda biliyorsun beraber gittik.
Gittik evet.
Yarıştık, onlar yaptık.
Kazandın. Ama sonra bir gitmedin. Ne, ne oldu ya orada?
Onda da bedelli askerliğe gidiyordum.
Aa doğru ya.
üç oldu bak. <laughs>
Bak sen e- yani en iyi şeylerini ne deniyor? Sacrifice neydi?
Feda ettik.
Evet, evet yani daha büyük bir şey için yok daha büyük bir şey için her şeyi feda etmişsin.
Şarjım bitti. Evet öyle oldu.
<clears throat> Evet, çiğ köfte ne alaka?
Çiğ köfte yaptığımız videoyu bilmiyor musun?
Yapmayı yani tamam da Aratacak, evet, neyse.
Niye aradı? Ka- bak Kardeşler Mutfakta daha sonra.
Onu anlarım.
<laughs> Kardeşler Mutfakta, Kardeşler Müzik'te, Yunanistan.
Abi herkes için.
Yunanistan'a gitmiştik, bir vlog çektik herhalde o.
Hatırlıyorum. Niye sadece Gabriela var burada? Nerede Daniela? Nerede diğer kardeşler?
Çok enteresan.
He.
Hangisini daha çok seviyorlar bilmiyorum. Mesela Daniela Instagram'ı daha iyi kullanıyor.
He.
Daha çok takipçisi var.
Aha. Aha.
Ama anket yaparsam Gabriela'yı seçiyorlar. Kızlar Elia'yı seçiyor falan. Garip, çok garip.
Eh, yakışıklı çocuk. Kendini internette aratmak nasıl? Bak senin yanındayken nasıl oluyor?
Sen varsın diye yine biraz daha iyi geçti. Ben kendi başıma olsa hayatta bunu yapmam.
Yoksa aşırı... Ben şunu fark ettim. Burada ara-, aranan şeylerin çoğu cevabı var. Benim
Ne yok biliyor musun burada? Hangi keyword eksik?
İtalyan ne?
üç Y bir T eksik.
Ha.
Bak. Çıkacak mı? Ha.
Çıkıyor.
Anca şimdi çıktı.
Evet, doğru söylüyorsun. Benim, benim cepte vardır. Benim de yok. Abi birinciye bak ya.
Herkes susacak.
<laughs> Bir de böyle de vardı. <clears throat>
Bir de C C güzel. Ha, ceza çıktı.
Bir de böyle de vardı.
Ceza videosu daha iyi.
Evet.
Bir de Blackface videon çok iyiydi.
Eyvallah. Kanki demek ki aranan şeylerin cevapları var. Videolar izlerlerse.
Evet arkadaşlar, bunları izleyebilirsiniz. Biz böyle dedik C C ile bir kendimize bir bakalım.
Evet. Güzel oldu.
Neymişiz, ne melenmişiz görelim. Gerçekten bizi seven insanlar varmış.
Varmış. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Dedi.
Ne diyeceğiz ki başka?
Yani şu. E, seviyoruz adam. <laughs> Değil, ne diyeceğim ben bilmiyorum.
Abone olup like atıp yorum yazabilirsiniz arkadaşlar.
<laughs> Aynen bu bak. Video çekmeli, nasıl video kapatıldığını unuttum.
İzlediğiniz için ve buraya kadar geldiğiniz için size çok teşekkür ederiz.
Evet.
Bu ikiliyi beğendiyseniz bu ikiliden neler beklersiniz diğer videolarda?
Yazınız.
Bunları da yazabilirsiniz.
Kolaborasyon.
üç Y bir T'de inşallah tam hızıyla gelmeye geri dönüyor.
Geri döneceğiz. Cheers.
See you.
Bye bye. Bitti.